Bizim her zaman sesimizi duyuran, onuruyla bu görevi en iyi şekilde yapan sevgili, saygın basın mensuplarımız, olağan aylık basın toplantımıza hoş geldiniz. Sizler her zaman söylediğim gibi gerçekleri yazan ve toplumu bilinçlendiren, kamu görevi yapan saygın insanlarsınız. Bir kez daha hepinize ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Arkadaşlar, Yunusemre Belediyesi olarak göreve geldiğimiz ilk günden beri her ay basın mensuplarıyla olağan toplantılarımızı gerçekleştiriyoruz. Bu ayda Ekim ayının olağan toplantısını bir kez daha gerçekleştirmiş oluyoruz. Bu süreç içinde hepinizin bildiği gibi sağlık hizmetlerinde daha önce fizyoterapi ve psikolojik danışmanlık hizmetlerine başlamıştık ve bunun yanına Ekim ayı içinde diyetisyenlik hizmetini de ekledik ve yoğun bir taleple karşı karşıya kaldık ve halkımızın bu ilgisi bizim ne kadar doğru iş yaptığımızın güzel bir kanıtı oldu. Yine Kent Konseyi de en iyi şekilde çalışmalarını sürdürüyor. Daha önce söz verdiğimiz gibi her mahallede mahalle meclislerini oluşturacağız dedik. yirmi üç merkez mahallemizde yaklaşık on üç tane mahallede mahalle meclislerimizi oluşturduk. Yıl sonuna kadar da yirmi üç mahallede de mahalle meclisini oluşturup halkımızla birlikte bu belediyeyi yönetmenin sözünü gerçekleştirmiş oluyoruz. Ve Kent Konseyi'nde kadın meclisimizi de gençlik meclisimizi de başarılı bir şekilde oluşturduk. Kent Konseyi nitelikli bir şekilde Bektaş Kılıç Başkanımızın başkanlığında çalışmalarını sürdürüyor. Tarıma da önem veriyoruz ve bir tam gün tarım sempozyumu gerçekleştirdik. Değişik illerden tarımın saygın bilim insanlarını ve tarımın temsilcilerini bir araya getirerek tarımda yapılması gerekenleri tartıştık ve tarımın ne kadar önemli olduğunu bir kez daha anladık. Tarım sempozyumumuzu da başarıyla gerçekleştirdik.
Muradiye daha önce de söylediğim gibi gerçekten çok önemli bir bölge. Bana göre ilçe olması gerekiyor. İnşallah Cumhuriyet Halk Partisi'nin iktidarında da Manisa merkezde üçüncü metropol ilçe olması için elimizden geleni yapacağız. Muradiye'de de ek hizmet binasının son aşamalarına geldik. Sanırım Kasım ayı başında yirmi dokuz Ekim'e yetiştireceğiz diyorduk ama aksaklıklar yüzünden yetiştiremedik. Kasım ayının ilk haftasında Muradiye ek hizmet binamızı da açacağız. Burada birçok veznemiz olacak. MASKİ de burada veznesini açacak ve birçok müdürlüğümüzün temsilcisi olacak. Yunt Dağı'ndan gelen insanlar, Muradiye'de yaşayan otuz binden fazla insan artık buraya gelmeden Muradiye'de ayağına hizmet gittiği için sorunlarını Muradiye'de çözecek. Bu da bizim için önemli bir halk hizmeti olmuş olacak. Yine hepinizin bildiği gibi arkadaşlar, her zaman bizler halkla iç içe çalışmalarımızı sürdürüyoruz. Her hafta bir mahallede esnaf çalışması, halk buluşması gerçekleştiriyoruz ve halk gününü de her ay son çarşambaları gerçekleştiriyoruz. Halk gününü de bir aya indirmemizin nedeni, bunu da paylaşmıştım. Halk günü sadece belediyeden iş isteme gününe dönüştüğü için biz bunu ayda bir güne aldık ve daha önce de söyledim, sizler aracılığıyla da bir kez daha söyleyeyim. Belediyemizde tüm kadrolar her anlamda dolu. Belediye anlamında biz istihdam sağlayamayacağız ama özel sektör anlamında da her türlü desteği veriyoruz. Bu yaklaşık yedi aylık sürede bin üç yüzden fazla arkadaşımızı özel sektörde istihdam ofislerimizle işe yerleştirdik. Bu da bizim için ayrı bir mutluluk kaynağı. Yine her türlü imkansızlığa rağmen çalışan işçi arkadaşlarımıza, emekçi arkadaşlarımıza, onlara da buradan sevgilerimi, saygılarımı gönderiyorum. Şirketlerde çalışan değerli arkadaşlarımıza yüzde on beş bir ara zam yaptık ve bu da bizim için yeterli olmasa da en azından yaşamda niyet çok önemlidir. İşçilere olan niyetimizi bir kez daha göstermiş oldu. Yine önemli bir açılış yaptık geçtiğimiz pazar günü. Yunt Dağı'nda yöresel ürünler pazarını hizmete getir, geçirdik ve burada da hem üreticiyi hem tüketiciyi mutlu ettik. Üretici ile tüketiciyi aracısız doğrudan buluşturduk. yüz on tane pazar tezgahı kurduk ve yine bu pazar tezgahlarını önümüzdeki aylarda kalıcı hale getirip oraları belediye olarak yeniden düzenleyeceğiz. Kamu yararını da belediyenin yararını da düşünerek güzel bir düzenlemeye imza atacağız. İki pazardır. Halkımız çok mutlu. Cumartesileri de bu pazar açık olacak. Biz her zaman halkçı belediyecilikten yanayız ve bunları da halka, insanlara dokunarak yapacağız. Ve yine her zaman ondan sonra söz verdiğimiz gibi Alzheimer merkezini de bu Kasım ayı içinde hizmete açacağız. Alzheimer Derneği'nin değerli başkanı Profesör Doktor Hatice Mavioğlu ve ekibiyle işbirliği yaparak bir Alzheimer merkezini Yunus Emre ilçemize kazandıracağız. Orada da son aşamaya geldik. Bir tane yeni kreş açmıştık, bir tane yeni dershane açmıştık. Orada da çocuklarımız çok mutlu. Hem kreş anlamında hem de dershane anlamında en iyi kadroyla, en ekonomik şekilde piyasanın dörtte bir fiyatlarıyla eğitimlerini alıyorlar. Bu da bizim halkçı belediyecilik anlayışımızın somut bir göstergesi oluyor. Ve bunu hep şeffaf olduk, paylaştık, yine paylaşacağız. Bu Eylül ayında yirmi bir milyon lira İller Bankası'ndan hak ettiğimiz alacak kesilmişti. Bunu sizlerle paylaştım. Ekim ayı içinde de yine İller Bankası'ndan almamız gereken yirmi üç milyon lira kesildi. Bizim üzüldüğümüz nokta bu sorumlu olmadığımız borçların bizim hak ettiğimiz paralardan kesilmesi ama e, önemli değil. Biz yine mazeret üretmeden iş üretiyoruz ve yolumuza devam ediyoruz. İki yıl gibi bir süre içinde biz bunu en iyi şekilde belediyeyi ekonomik sağlam bir yapıya kavuşturacağız. Ferdi Başkanımın dediği gibi siz bizi bir de Cumhuriyet Halk Partisi'nin genel iktidarında görün diyor. İşte o zaman bu halkımıza, bu her şeyi hak eden güzel insanlara çok daha iyi hizmetleri merkezi hükümetle işbirliği yaparak en iyi şekilde sunacağız. Ve bu kesintilerden dolayı da saklamadık.
Memur arkadaşlarımızın bu ay sosyal denge tazminatlarını ödeyemedik ama ilk fırsatta kaynak yarattığımızda ilk işimiz de memur arkadaşlarımızın sosyal denge tazminatlarını ödemek olacak. Biz bunları kesmedik çünkü biz her attığımız imzanın arkasındayız. Memur arkadaşlarla ve onların temsilcisi sendikayla bir yıllık bir anlaşma yaptık. O bir yıllık anlaşma bizim namusumuzdur. Oraya attığımız imza bizim sözümüzdür. O bir yıllık bütün sözlerimizi yerine getireceğiz. Daha sonra oturacağız. Yeniden bu sosyal denge tazminatını sendika yetkilileriyle ve üst düzey arkadaşlarımızla konuşarak ortak bir noktada buluşmaya çalışacağız. Sosyal denge tazminatları konusu da net bu şekilde. Bir de işte geçenlerde bir video servis etmişler. Gerçekten evet bir video servis etmişler. Gerçekten e, üzücü bir durum, komik duruma düşüyor arkadaşlarımız. Biz hiçbir zaman yaptığımızı inkar etmedik. Biz orada gittik. on dokuz Eylül'de meclis üyelerimizle, başkan yardımcılarımızla Tabiat Parkı'nda oturduk, yedik, içtik. Yine söylüyorum, bazı arkadaşlarımız, ben de dahil, alkol aldık, bazıları almadı. Biz alkol alana da saygılıyız, almayana da saygılıyız. Biz herkesin yaşam biçimine saygılıyız. Sanki burada bir sorun varmış gibi bunu servis etmeleri tam bir acizlik göstergesidir, komikliktir ve biz o hesabı son kuruşuna kadar ödedik. Hesabın belgesi de burada. Haydar Başkanım bizim adımıza o parayı kartından geçti. Daha sonra biz Ali Kuyumcu, ben, Yusuf arkadaşımızın davetlisiydi o arkadaşlar. Biz Haydar Başkanımızla mahsuplaştık, helalleştik. Yani bunlar çok ucuz şeyler. Bunu bir kez daha tekrar ediyorum. Belediye bizim belediyemiz değil. Belediye herkesin belediyesi. Biz belediyede ne yiyip ne içiyorsak cebimizden son kuruşuna kadar ödüyoruz. İl Gençlik Kolları seçimi vardı altı Ekim'de. Seçimi ondan sonra bitirdikten sonra gençlerimiz gitti. Orada yediler, içtiler, eğlendiler. Ama onun da faturasını son kuruşuna kadar belediyeye ödediler.
Bir kahvaltı yapıyoruz orada, bunun parasını belediyeye ödüyoruz. Bu bir ayrıcalık veya bu bir lütuf değil, olması gereken. Ama muhtarlarla ilgili bir toplantı yaptığımızda, sivil toplum örgütleriyle bir toplantı yaptığımızda o zaman onların hesabını belediyeden ödüyoruz. Bunu şeffaf bir şekilde söylüyorum. O toplumsal bir olgu ama kendi adımıza ne yaparsak biz kendi paramızı ödüyoruz. Bu da bir vatandaşlık, yurttaşlık görevidir. Bunun altını çizeyim. Belediye geçmiş dönemde bazılarının yaptığı gibi kimsenin çiftliği, kimsenin babasının malı değil. Buradaki bir kalem bile bize ait değil. Biz bugün varız, yarın yokuz. Sadece beş yıllığına halk bizi burada temsilci olarak görevlendirdi. Halkı temsil ediyoruz. Daha sonra halk memnun kalırsa devam ederiz. Memnun kalmazsa kimi tercih ediyorsa teşekkür eder, saygı duyarız. Bizim anlayışımız bu ve sonuna kadar da bu olacak. Ben herkesin de dünya görüşüne, herkesin de yaşam biçimine son derece saygılıyım. Özellikle de önümüzdeki Kasım ayı içinde amatör futbol kulüplerine Yunusemre Belediyespor aracılığıyla ciddi bir desteğimiz olacak. Bunun sözünü de vermiştik. Yunusemre Belediyespor'u amatör futbol müsabakalarından çekeceğiz ve orada harcayacağımız parayı amatör kulüplere harcayacağız demiştik. Göreceksiniz, Kasım'da da amatör futbol kulüpleriyle sizleri de davet edeceğiz. Güzel bir toplantı, kahvaltı yapacağız ve onlara da destek çeklerimizi Yunusemre Belediyespor aracılığıyla sunacağız. Çünkü amatör spora destek vermek gençliğe sahip çıkmaktır, uyuşturucuyla mücadele etmektir ve her zaman gençlere destek olmaktır. Amatörde U sekiz, U dokuz, U on, U on bir, U on iki takımlarımız devam ediyor. Ama biz şunu uygun görmedik. Koskoca Yunusemre Belediyespor'la bir Barbaros Sporu, bir dış mahalleyi, bir ondan sonra Karaköy Sporu aynı şartlarda yarışması bize göre eşit olmayan güçlerin yarışmasıydı. Biz tamamen futboldan çekildik. Sadece diğer sporlarda ve altyapıda da devam ediyoruz. Etmeye de devam edeceğiz.
Bu arada Ferdi Bey'e de Özgür Bey'e de huzurlarınızda teşekkür ediyorum. Ferdi Bey de çok başarılı çalışmalar yapıyor. Gerçekten bizim belediye başkanlarımızın takım kaptanı Ferdi Bey'le de uyum içinde çalışıyoruz. Sayın Genel Başkanımız da Manisa'ya büyük önem veriyor ve Sayın Genel Başkanımızın da öncülüğünde Cumhuriyet Halk Partisi merkezi anlamda da iktidara gidiyor. Ben her zaman gelip bizim sesimizi duyurduğunuz için hepinize ayrı ayrı teşekkür ediyorum ve sizlerle hep bir arada olmaktan büyük onur duyuyorum. Çünkü sizler gerçekten doğruyu yazan güzel, dürüst insanlarsınız. Her zaman şunu söyledik, bizim bir yanlışımız olursa tabii ki yazacaksınız. Yazın. Ben yanlış yaptıysam çıkar, hepinizin huzurunda özür de dilerim. Özür dilemek de bir erdemdir. Ama geçenlerde de bazı basın mensupları ondan sonra gazetede yazılar oldu. Onlara da tek tek cevabımızı verdik. Çünkü bizler her zaman şeffaflıktan, açıklıktan yanayız. Hiçbir konuya veremeyeceğimiz bir cevap yok. Biraz önce dediğim gibi yanlış bir şey yaparsak da haklısınız arkadaşlar, biz bu konuda yanlış yapmışız. Özür dilemekten de çekinmeyiz. Ben tekrar hepinize sevgiler, saygılar sunuyorum. Yüreğinize, ayaklarınıza sağlık.